2011'den bu yana yeni bir bağımsız devlet kurulmasa da gelecekte kurulması muhtemel pek çok devlet var. Bunlardan en büyüğü Afrika'nın merkezinde kurulacak olan Doğu Afrika Federasyonu. Bu birlik tam 7 ülkeden oluşuyor ve içlerinde dünyanın en fakir ülkesi Burundi de var. Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Burundi, Kenya, Ruanda, Güney Sudan, Tanzanya ve Uganda gibi ülkeler eğer gerçekten birleşebilirse kıtayı tam ortadan ikiye bölecek ve aynı zamanda Afrika'nın en büyük ülkesi konumuna gelecekler. Bu birleşme onları dünyanın en büyük 7. ülkesi yapacağı gibi aynı zamanda demografik açıdan da dünyanın en büyük 4. nüfusuna sahip olacaklar. Açıkçası bir federasyon kurma fikri 10 yıllardır tartışılıyor ama böyle bir federasyonun oluşturulma süreci birçok zorlukla karşılaştı. Kültürel ve dilsel çeşitlilik, siyasi sistemlerin farklılığı ve ekonomik gelişme düzeylerindeki dengesizlikler entegrasyon sürecini zorlaştıran süreçlerden bazıları. En önemlisi ise üye ülkeler arasındaki işbirliği sorunu. Çünkü birleşme için adı geçen birçok ülke yolsuzlukla anılıyor. Bu federasyonun başarılı olması için üye ülkelerin birlikte çalışmaya, politikalarını koordine etmeye istekli olmaları gerekiyor. Bence oldukça zor ama sizce 2024 yılı bu birleşmenin gerçekleşebileceği bir sene olarak karşımıza çıkabilir mi? Doğu Afrika Federasyonu'nun birleşme ihtimalinden daha yüksek birleşme ihtimali olan bir bölge var ve burası sınırlarımıza oldukça yakın. Birleşme ihtimali bulunan bu ülkeler Balkanlarda bulunan Kosova ve Arnavutluk'tan başkası değil. Kosova 2008'de Sırbistan'dan ayrıldıktan sonra Arnavutluk ve Kosova arasında birleşmiş bir devlet fikri ortaya atılmıştı. Çünkü Sırbistan Kosova'yı hala kendi toprağı olarak görüyor ve bağımsızlığını kabul etmiyordu. Öte yandan Kosova'nın bağımsızlığını sadece Sırbistan değil, dünyadaki birçok ülke tanımadı. Bağımsızlığı tanımayan ülkeler arasında Rusya ve Çin gibi küresel güce sahip ülkeler de var ve bu durum Kosova'ya uluslararası alanda birçok zarar veriyordu. Sırbistan ve Kosova arasındaki anlaşmazlığı çözmek adına Avrupa Birliği Sırplara bazı ayrıcalıklar vermeye hazır olduğunu söylemişti. Avrupa tarafı Sırpların Kosova üzerindeki haklarını geri çekmesi durumunda Sırbistan'ın Avrupa Birliği üyesi olabileceğini söylese de bu teşvik yetersiz ve ilgisizdi. İlk başvuru 2009 yılında yapılmasına rağmen Sırplar henüz AB üyesi olamadı. Diğer yandan Balkanlardaki etki alanını genişletmek isteyen Rusya ve Çin, Birleşmiş Milletler'de Sırbistan'ı destekliyordu. Tüm bunlara rağmen Trump döneminde bir anlaşma sağlandı ve buna göre Sırp nüfuslu Kuzey Kosova Sırbistan'a bırakılacak ve Sırbistan da Kosova'nın bağımsızlığını kabul edecekti. Ancak Kosova halkı görüşmelerin detaylarını öğrendiğinde bu anlaşmayı reddetti. Ardından Kosova Başkanı Haşim Taci görevinden istifa etti ve halkın sakin olması yönünde açıklamalar yaptı. Sürecin sonunda Kosova, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve NATO gibi uluslararası kuruluşlara dahil olamazken Sırplarsa Avrupa Birliği'ne katılamadı. Açıkçası bu belirsizlik devam ettiği sürece Kosova'nın geleceği pek de öngörülebilir değil. Tam da bu nedenden dolayı Arnavutluk'la birleşme fikri oldukça cazip.
Hatta iki ülkenin devlet başkanları bile birleşme fikrine sıcak baktıklarını söylemişti. Herhangi bir birleşme gerçekleşecek olursa Kosova hükümeti anayasal reformlar düzenlemek zorunda. Fakat Kosova Anayasası'nın düzenlenmesi için parlamentoda 3'te 2'lik çoğunluk sağlanması ve azınlık gruplarının onayı alınması gerekiyor. Haliyle Kuzey Kosova'daki Sırp topluluğun bu birleşmeyi veto etme yetkisi bulunuyor. Dahası Arnavutluk ve Kosova arasında kurulacak olan yeni Arnavutluk Devleti'nin federal mi yoksa birleşik bir devlet mi oluşturacağı gibi sorunlar da patlak verebilir. Tüm bunlara rağmen federe bir yapı kurulacak olursa Kosova nüfusunun neredeyse tamamı Arnavut kökenli ve halkın çoğunluğu eğer bağımsızlık kazanılmazsa Arnavutluk ile birleşmeyi istiyor. Arnavutluğun eski başkanı Edi Rama, Büyük Arnavutluğun mümkün olduğunu kendi demeçlerinde beyan etmiş ve olası bir referandumda evet oyu kullanacağını söylemişti. Yani eğer iki taraf da gerçekten birleşmek ister ve yol altyapılarını entegre etmeye karar verirse Sırbistan'ın bunu durdurabileceği pek fazla şey yok. Elbette askeri planlar dışında. Bilinmez, belki de Belgrad gelecek dönemde Sırp nüfuslu Kuzey Kosova'yı ilhak edebilir. Bu konu hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istersen kanalda uzun bir video bulunuyor. Dilerseniz video bittikten sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. Açıkçası Balkanlar toprak anlaşmazlıkları konusunda diken üstünde bir coğrafyaya sahip. Hatta burada toprak anlaşmazlıkları bitmeyecek kadar fazla. Şimdi ziyaret edeceğimiz Bosna Hersek, 3 farklı etnik kimliğe sahip olan Cumhurbaşkanı tarafından sırayla yönetiliyor. Konuşmak istediğim şey ise Bosna Hersek toprakları içerisinde yer alan Sırp Cumhuriyeti ile alakalı. Burası 1992'de Yugoslavya'nın dağılmasının ardından kurulan, Bosna Hersek içinde yer alan özerk bir yer. 1992-1995 yılları arasında gerçekleşen Bosna Savaşı'nın ardından Bosna Hersek'in mevcut çoklu siyasi yapısı kuruldu. Federal devlet olarak çoğunlukla Boşnak ve Hırvat nüfusa sahip Bosna Hersek Federasyonu ve çoğunlukla Sırp nüfusundan oluşan Sırp Cumhuriyeti'nden oluşuyor. Sırp Cumhuriyeti adındaki özerk bölge özerkliğe sahip olmakla birlikte bu bölgedeki bazı kişiler tam bağımsızlık istiyor. Hatta 2006 yılında bağımsızlık için bir referandum düzenlendi. Fakat bu Bosna Anayasası tarafından yasa dışı olarak ilan edildi. O zamandan beri bağımsızlık meselesi tartışmalı bir konu olmaya devam ediyor ve henüz yaygın destek kazanamadı. Şimdi sınır açısından sorunlu olan başka bir bölgeye gidiyoruz. Transdinyester resmi olarak Moldova'nın bir parçası olmasına rağmen burada yaşayanlara göre onlar Moldova'dan bağımsız bir ülke. Bu durumun ana nedenlerinden biri ise Transdinyester'in çoğunlukla Rusça konuşan bir nüfusa sahip olması. Zaten şehrin birçok yerinde Rus bayrakları dalgalanıyor ve şehrin merkezinde Rus liderlerin heykelleri bulunuyor. Öte yandan Moldova ise büyük ölçüde Romence konuşan bir ülke. Bu durum iki taraf arasında kültürel ve dilsel gerilimlere yol açıyor.
Mesela Transdniester'den Moldova'ya geçecek olursanız size bir pasaport kontrolü yapılmaz. Çünkü Moldova'ya göre Transdniester diye bir yer yok ve burası Moldova'nın kendi toprağı. Ancak Moldova'dan Transdniester'e geçerken pasaport kontrolünden geçmek zorundasınız. Transdniesterli görevliler bölgeye girişte bazı kontroller yapıyor. Öte yandan Transdniester 1990 yılında Moldova'dan bağımsızlığını resmen ilan etmiş bir yer fakat bağımsızlığı kimse tarafından tanınmıyor. Çok uzak bir ihtimal olarak görünse de kim bilir belki de gelecekte Transdniester'in bağımsızlık hareketi başarılı bir hal alır ve burası bağımsız bir ülke haline gelebilir. Bu arada unutmadan Moldova'nın içerisinde Gagavuzya adında özerk bir Türk bölgesi var ve burada Hristiyan Türkler yaşıyor. Öte yandan Moldova tüm bu sorunların üstesinden gelmek adına Romanya ile birleşmek ve Büyük Romanya topraklarını kurmak istiyor. Bu iki devlet zaten geçmişte de birleşmişti. İlginizi çekiyorsa hem Büyük Romanya hem de Gagavuzlarla alakalı uzun videolar yine kanalımda mevcut. Öyleyse şimdi hızlı bir tur yapalım. 1991'deki iç savaşın ardından Somaliland, Somali'den bağımsızlığını ilan etti. O zamandan bu yana kendi hükümeti var ve Somali'nin geri kalanından ayrı olarak yönetiliyor. Afrika'nın diğer tarafında Batı Sahra olarak bilinen Sahra Arap Demokratik Cumhuriyeti bulunuyor. Bu bölgenin tarihi oldukça karmaşık. 19. yüzyılın sonlarında İspanya bölgeyi sömürgeleştirdi ve 1976'ya kadar İspanyol kontrolünde kaldı. İspanya'nın bölgeden çekilmesinin ardından Fas ve Moritanya Batı Sahra üzerinde hak iddia etti. Ancak bölgedeki çoğunluğu oluşturan Sahra halkı bağımsızlık istiyordu. Şu anda Batı Sahra'nın yaklaşık %80'i Fas kontrolünde, geri kalan %20 ise Sahra halkının kontrolünde. Buranın tam olarak kime ait olduğu küresel çapta kesinleşmiş değil. Bu yüzden bu sorunlar çözülmedikçe Sahra Arap Demokratik Cumhuriyeti'nin tamamen tanınması hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Burası Bougainville ve ülke adını Bougainville çiçeğinden alıyor. Bougainville aslında Papua Yeni Gine'nin özerk bölgesi ve dünyanın en büyük bakır rezervlerinden birine ev sahipliği yapıyor. Bu maden Papua hükümeti için büyük karlar getirdi ancak yerel halk üzerinde bir dizi olumsuz etkiye neden oldu. 1988'den 1998'e kadar süren iç savaş on binlerce insanın ölümüne yol açtı. 2001 yılında Bougainville halkı ve Papua Yeni Gine hükümeti arasında bir barış anlaşması imzalandı ve bağımsızlık için bir referandum yapılması çağrısında bulunuldu. Neredeyse 20 yıl sonra 2019'da yapılan referandumda halkın ezici çoğunluğu bağımsızlık lehine oy kullandı. Papua hükümeti, Bougainville halkına 2027 yılına kadar bağımsızlık vereceğini açıkladı. Eğer Bougainville Papua Yeni Gine içerisinde kalmayı tercih etmezse dünyadaki en yeni ülke olarak karşımıza çıkacak. Belki de bu listede yer alan ülkelerden bazıları 2024 yılında ülkeye dönüşebilir. Peki siz tüm bu olası yeni ülkeler hakkında ne düşünüyorsunuz? 2023 yılı içerisinde 100.000 abone olma hedefim vardı ama ancak 50.000 sınırına kadar gelebildim. Yine de tüm desteğiniz için teşekkür ederim. Yeni yılın hepinize başta sağlık, huzur ve hayırlı kazanç getirmesini diliyorum. Diliyorum ki yeni yılda hedeflediğiniz her şeyi gerçekleştirebilir ve gönlünüzdeki saf güzellikleri yaşayabilirsiniz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve barışta kalın.